Arkadaşlar merhaba. YouTube Shorts için süper teşekkür adı altında bir uygulama hazırladı. Topluluğunuza etkileşime girmenin yeni bir yolu. Takipçilerin sürekli olarak size duydukları sevgiyi ve verdikleri değerleri göstermenin yeni yollarını arıyor. Bu yüzden biz de gelecek yılın başında süper teşekkürü Shorts'a getiriyoruz diyor. Bunu nasıl aktif haline getirebileceğini göstereceğim size bu videoda. YouTube Studio'yu açıyoruz arkadaşlar. Hemen solda para kazanmaya tıklıyoruz. Para kazanmada bakın şurada süper yazıyor. Süper'e tıklıyoruz. Altta başla diyor arkadaşlar. Başlaya tıklıyoruz. Bunu okuyoruz tabii ki arkadaşlar. Komple. Bu alanı komple dolduruyoruz. Ad, soyad, e-posta adresi ve şirket adı. Sonra sözleşmeyi okudum, anladım, kabul ediyorum seçeneğine tıkladıktan sonra kabul ete tıkladığınızda Short süper teşekkür olayını aktif etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Short süper teşekkür nasıl aktif edilir bunu anlatmaya ve göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.